Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerindedir. LGS maratonu için ilk ve önemli bir süreci geride bıraktık. Kasım ara tatilini artık bitirdik. Dolayısıyla bundan sonraki süreci nasıl değerlendirmeliyiz? Nasıl bir yol haritası izlemeliyiz? Bu videoda hem bunu anlatacağım hem de sizinle beraber bir plan yapacağız. Biliyorsunuz daha önce söylemiştim, Kasım'ın başında bir ara tatile kadar işimiz var. Ara tatilde bir işimiz var. Bir de ara tatil sonrasında bir işimiz var. Bunların hepsini ayrı değerlendirmek zorundayız demiştik. İşte burada da Kasım'ın 3. bölümüne geldik. Yani son 2 haftayı, Kasım ayı için son 2 haftayı seninle planlayacağız. Güzel bir çalışma olacağını ümit ediyorum. Umarım sizler için de faydalı olacaktır. Bu arada hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın ve tabii ki de videoyu beğenerek yine bizlere destek olabilirsiniz. Şimdi planlama koçluklarına nasıl devam ediyoruz? Biliyorsunuz yeni bir tosuncuk katıldı aramıza. O da nedir? Partikül LGS defteri. Burada yapacağız. Tüm işimizi burada yapacağız. Bu LGS canavarlarına özel. Bak LGS defteri. Yani herhangi bir alelade bir planlama defteri değil. Sana özel. Neden? Çünkü içerisinde LGS taktikleri var. Rehberlik motivasyon kısımlarımız var. Ve tabii ki de şurada tersten <laughs> anlatabilirsem planlama sayfalarımız var ki onları da seninle şimdi beraber dolduracağız. Pekala. <clears throat> Önce hadi gel başlayalım. Önce bir neyden başlayalım? Kasım ara tatili bitti. Bundan sonraki süreci nasıl değerlendirmeliyiz? Bir psikolojik kısmını ele alalım öncelikle. Tabii ki de şu an karşımda 3 grup olduğunu düşünüyorum. O da şu, gerçekten çok iyi geçirenler, yani içi ferah olanlar diyelim. Kısmen iyi geçirenler, yani daha da iyi çalışabilirdim diye de düşünüyor olabilirsiniz. Ya da istediği gibi geçmeyenler, yani kötü geçirenler diyelim. Ama ne olursa olsun yapacak hiçbir şey yok. Zamanı geri alamayacağımıza göre şu andan itibaren geçmişe bakmak yok. Önümüzü düşüneceğiz, önümüzü planlayacağız ve artık hala kötü geçirdiğini düşünüyorsan, iyi de geçirmiş olursan o hiç fark etmez. Yine önemli bir sürece başlıyoruz. Dinlendik. Bence yeterince hepinizin sağlam bir dinlendiğini düşünüyorum. Dolayısıyla da bu süreci lütfen daha faydalı geçirmeye artık başlayalım. Süre de gittikçe azalıyor. Yani bir bakacağız hop sömestr tatili başlayacak. Ondan sonra Nisan tatili derken bombayı elimize verecekler. O yüzden o güne kadar, yani LGS gününe yaklaşıyoruz ve o güne kadar da biraz daha dişimizi sıkmaya devam ediyoruz. Peki, tabii dinlenmelerimiz de bakidir. Yani dinlenme günlerimiz sabit devam ediyor. Mesela pazar günlerini kendine full dinlenme günü ilan edebilirsin. Bunu söylüyorum. 6 gün çalışman bana yeterli. Sana da yeterli yani. Hedefin ne olursa olsun bu süreç içerisinde her şeyi planlayabilirsen eğer, düzgün bir planlama yaparsan, ki o noktada biz buradayız, yardımcı olacağız ve Düzgün bir planlamayla da kesinlikle istediğin yere ulaşacaksın. Hiç merak etme, tamam. Geçmişi unutuyorsun. Artık ne olduysa oldu. Orayı bırakacağız. Zaten biz planlamamızda hani iki geri bir ileri şeklinde gideceğiz. Bu çok önemli. Çünkü o konuyu işledik bitti. Üslü sayılar bitti diye şimdi hiç üslü sayı çözmeyecek miyiz? Hayır. Planlamamızda bunlar da olacak. Dolayısıyla iki geri dönmeyi hiçbir zaman ihmal etmiyoruz. Ki unutmayalım. Yani çabalarımız, emeklerimiz boşa gitmesin. Sürekli bir tekrar halinde olacaksınız dedim ve bir noktadan daha bahsedeceğim. Şimdi defteri aldın. Senden öncelikle yapmanı istediğim şey şurada bakınız kaynak knockout bölümümüz var. Tüm dersleri sana buraya yazdım. Kaynak knockout bölümünü nasıl değerlendireceğiz? Elindeki tüm kaynakları buraya yazacaksın. Not edeceksin ki planlı gidelim. Yani bizim kitaplarımız boş kalmasın. İşte LGS'den sonra o hani boyuna kadar gelecek kitaplarla fotoğraf çektireceksin ya. O kitapların içi dolu olsun. Dolu olursa o ne kadar doldurabilirsen hedefine o oranda yaklaşacaksın demektir çünkü. Kaynağın ne olursa olsun. Şuraya ne yapıyorsun? Bak şu üstteki kutucuklara şöyle biraz daha gösterebilirsem şuralara kaynaklarını yazıyorsun. Zaten 3-6 tane kitap açmışım sana. Gayet de yeterli aslında. Buralara atıyorum işte MEB kitabı, şuraya işte partikül matematik kitabı gibi yazabilirsin. Buralara da konuları yazıyorsun. Matematik konuları. Aslında 6 tane konumuz var. 6 ünitemiz var ama sen istersen atıyorum çarpanlar katları, çarpanlar katları EBOB, EKOK diye iki bölümde mesela yazabilirsin. İşte üslü ifadeleri, üslü ifadelerin başı, bir de bilimsel gösterim sonrası diye ikiye bölebilirsin şurada. Aynı şekilde diğer dersler için de var. Mesela şurada fen, Türkçe arka sayfasına devam ediyor. Diğer tüm LGS derslerimiz burada mevcut. Bunların konularını kitaplarınla beraber yazıyorsun. İşte atıyorum çarpanlar, atıyorum partikül matematik kitabında şurada konularımız işte çarpanlar katlar, EBOB, EKOK. Bunu peki niye yapıyoruz? Mesela partikül matematik tosuncuğumuzdan çarpanlar katları bitirdin. Geliyorsun buraya tikini atıyorsun. Yani ben partiküldeki çarpanlar katlar tüm soruları çözdüm. Artık o kitaptaki o kısım benim için yok. İptal. Diğer kaynaklardaki o konuları bitirmeye yöneleceksin. Yani hep söylüyorum ya, bu kitap, bu defter sizin yöneticiniz. Rehber öğretmeniniz olacak bu. Buradan tüm süreci yöneteceksiniz. Yani bunu hep yanında taşıyacaksın. Dershanede, okulda, kursta, evde hep yanında olacak bu ve açıp baktığında tüm hayatın, tüm LGS maratonun burada olacak. İşte diyeceksin ki ben matematikte şu kaynakta şunu çözmüşüm, bitmiş, işte diğerini yapmaya çalışayım şeklinde planlamalarını buraya yazacaksın, ders programını yazacaksın, yazılı notlarını yazacaksın. Yani her şey, istediğin her şey var. Denemeleriniz var bir kere. Deneme analiz sayfamız var ve orada denemelerinizi tek tek not edeceksin ki Neredeyim? Ne yapıyorum? Benim hani 3. denememle 13. denemem arasında nasıl bir fark var? Netlerim artmış mı azalmış mı? Puanım ne durumda? Bunları takip edebilirsiniz. Aynı zamanda takvimler var her ay için. Şöyle onu da göstermek istiyorum. Şöyle mesela takvimlere de önemli günleri not edebilirsiniz. İşte ne bileyim Temmuz açılmış gerçi geçeli çok oldu da Kasım'ın 25'inde doktor randevum var. Gelir buraya not edersin atıyorum. Ya da işte Ağustos'un bilmem kaçında sallıyorum. Aralığın bilmem kaçında işte sınavım var. Sözlü var bilmem ne. Bunları not edebileceğin takvimler de var. Yani diyorum ya, bir LGS öğrencisinin 24 saatinde lazım olacak her şeyi buraya ekledik. Gerçekten sizler için yararlı, verimli bir kaynak olduğunu düşünüyorum. Özellikle LGS öğrencilerine özel, tamam mı? Yani dediğim gibi herhangi bir planlama defteri değil. Sana özel bir içerik kaynak oluşturduk. Dolayısıyla tüm kitapları yöneteceğin CEO, yönetici patron bu kitap olacak. Bunun üstünden süreci yönlendireceksin ve takip edeceksin. Göreceksin yani. Her şeyin orada yazacak. Peki şimdi hocam nasıl bir plan yapacağız? Yani nasıl götürelim süreci? Dediğim gibi başlangıçta bir günümüzü mola ilan edelim. Onun dışında da haftalık hedef yapacağız. Hadi gel başlayalım. Şimdi sayfamız bu şekilde. Bunu buradasın değil mi? Kameraları karıştırdım. Bunu şimdi nasıl not edeceksin? Nasıl dolduracaksın? Öncelikle ilk hedefimiz şu olsun. Kaç saat çalışırım bölümünü bir dolduralım değil mi? Şöyle bir kaç saat çalışırım. Burası tamamen sana bağlı. Şimdi ben herkese tek bir reçete veremem. Çünkü sizin hepinizi tek tek tanımıyorum. Seni en iyi sen tanıyorsun. Hangi gün neyin olduğunu sen biliyorsun. Atıyorum pazartesi yorgun mu oluyorsun? Mesela pazartesi çok fazla sayısal ders mi var? Pazartesiye 2 saat çalışma koy. Kursum vardır, dershanem vardır. Ama salı günü mesela erken de çıkıyor olabilirsin okuldan. Ya da salı günü biraz daha böyle yorucu olmayan derslerin vardır. O zaman de ki salı günü ben 4 saat çalışırım. Burada hedefini yaz. Burası haftalık hedef kısmı. Pazar akşamından ya da pazartesiden neyse burayı bir doldur. Hani hafta sonundan doldur. Önümüzdeki haftayı planlıyoruz. Çarşamba çok çok yoğunsundur. Özel ders bilmem ne artık neyse bir şeyler var. 1 saat koy. Perşembe 3 saat koy. Cuma 2 saat, ne bileyim cumartesi boşum hocam 5 saat çalışırım diye. Burayı kendine göre lütfen çok dikkatli bir şekilde doldur. Burayı net bir şekilde doldurmanı istiyorum. Peki gelelim şurada kutucuklarımıza. Öncelikle tabii ki de ne yapacağız? Gelebilirsen. Hafta hedefimiz, derslerimizi yazacağız ama tabii ki de ondan önce ne yapacağız? Önce biraz küçülteceğiz. Çok kocaman olmuş bu. Bir tık daha küçültelim. Bir tane daha küçültelim. Evet, şuraya takvimimizi, tarihimizi yazalım. Yani bu her hafta için bu arada planlama defterinde yer var. LGS'ye kadar tüm haftaları doldurabileceksiniz. İşte bizim bu haftamız ne? Bu arada ben notlarıma da bakayım. Şöyle defterimizi açıyoruz. Ben de sizin gibi oturdum plan yaptım.
Çalışıyoruz da geliyoruz yani, tamam. Bu haftamız 21 ve 27 Kasım mesela. Diğer haftayı da aynı şekilde doldurabilirsin. Kasım ayındayız. Yıl 22. Peki şimdi ne yapacağız? Şimdi yapacağımız şey buraya dersleri, yani haftalık hedefimizi. Matematikten benim haftalık hedefim ne? İşte Türkçeden ne? Fenden ne olmalı? Şeklinde buraya yazacağız. Ama ilk başta ne yapacağız? Kendimize bir soru hedefi koyacağız. Ben sana şunu söylerim. Soru hedefi olarak haftalık mesela kaç çözmemiz lazım? Ortalama kaç çözmeliyiz? Takriben 400-500 soru civarına dolaşmanızı tavsiye ediyorum. Tabii ki de bu senin hedeflerine göre değişir. Hafta içindeki yoğunluğuna göre değişir. Ama ortalama bir LGS canavarı 500 soruya yaklaşabilmeli. Haftalık toplamdan bahsediyorum. 6 gün çalışacağız. Yani günlük 100 soru bile değil. Hani 80 soru civarında 6 kere 8 48 480'e ulaşırsın. Her gün 80 çözebilsen. Bunun yanında tabii ki de ders anında soru çözüyorsunuz. Kurslarda, dershanelerde soru çözüyorsunuz. Onları sakın sayma. Onlar ekstra, tamam mı? Yani o 500'ün üstüne gidecek. Yani nereden baksan 700 soruyu bile görebilirsiniz. Benim hedefim 500. Senin hedefin daha düşükse ona göre bir pay yapabilirsin. Burada ben sana genel çerçeveyi çiziyorum. Bu arada buradasın. Niye burada değilsin, değil mi? Gel buraya. Benim hedefim 500. 500'ümü yazdım. Ve dediğim gibi sen bunu 400 yapabilirsin. Hedefin çok çok yüksekse ben hocam daha fazla soru çözerim diyorsan da arttır. 600-700'e de gidebilirsin. Birinci dersimiz tabii ki de matematikle başlıyoruz. Peki ben matematiğe bu 500 sorunun kaçını ayıracağım? 150 sorusunu ayıracağım bir haftada. Sen bunu bak, yani ne istiyorsan o şekilde dağıtabilirsin. Bir planın en önemli noktası <clears throat> özür dilerim, esnek olmasıdır. Yani sen şimdi günü gününe yazarsan, atıyorum pazartesi 50 soru, salı 50 soru gibi düşünürsen, ya pazartesi bir kırgınlık, halsizlik olur, bir hastalık olur, Allah korusun. Ya da bir işin çıkar, bir şey olur, çözemezsin. Ve çözemediğinde de beyin diyecek ki ulan bu plan iptal artık, bu hafta ne yapalım, yapacak bir şey yok. Cart diye yırtıp atacak kafasında. Kafanda yani bu planı yırtıp atacaksın. Hayır. Bunun için biz haftalık hedef koyacağız. Pazartesi yapamazsak salıya toleransımız var. Salı yaparız. Çarşamba biraz daha sıkıştırırız kendimizi. Çarşamba tamamlarız. Cuma yaparız. Gerekirse boş günümüz pazarı kullanırız. Planı bir şekilde hallederiz. Yani bu toleransın mutlaka olması lazım. Bu yüzden de genel hedef koyuyoruz haftalık 150 soru. Peki nasıl planlayacaksın? Bu 150 soru nasıl çözeceğiz? Neler çözeceğiz? Kesinlikle sana şunu söylüyorum. İki geri bir ileri dedik ya. Eski konulara vakit ayıracaksın. Eski. Nedir? Ben konu ismi yazmıyorum ama çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK şeklinde yazabilirsin mesela. İşte eski birden, hani eski birinci konu gibi düşün. Çarpanlar, katlar gibi. İşte oraya bir 20 soru bırakabiliriz. Çünkü Oldu da bayağı üstünden geçti. Belki kitaplarında sorular bile azaldı. O yüzden 20 soru yeterli. İkinci eski konumuz üslü ifadeler olabilir mesela. Buradan 30 soru diyelim. Üçüncü eski konumuzda karekökler olabilir mesela. Özellikle önemli olduğu için ve daha yeni gördüğümüz pekiştirilmesi gerektiği için de biraz daha fazla 50 soru koyduk. Ne yaptık? 50-50 yüzümüzü bitirdik. O zaman ne yapıyoruz? Yeni konudan da sen buraya yeni konunun ismini yaz. Nedir? İşte veri analizi, olasılık. O zaman buradan da ne yapalım? Bir 50 soruyu da tamamlayalım. Bu şekilde planımızı yaptık. Bunun altına da hangi kaynakları kullanacağını yazabilirsin. Mesela MEB, mesela partikül matematik tosuncuklarından çözeceğim. Ya da ne diyebilirsin? İşte X yayınlarından çözeceğim gibi kendini daha netleştirebilirsin. İşte benim mesela atıyorum 10 tane kitabım vardır. Onunu da bu hafta çözmek zorunda değilsin. Bu hafta ben işte planımda, kafamdaki planda Milli Eğitim kitabını çözerim. Atıyorum bir eski konulardan 20-30 soruyu oradan çözerim. İşte partikül matematikten son konuyu ve yeni konudan biraz çözerim. İşte diğer kaynağımdan şunu çözerim gibi. Geliyorum fene. Genel çerçeveyi çizdim bak. Sen bunu daha detaylandırabilirsin. Fenden de ne istiyorum senden? 100 soru istiyorum. Burada da yine eski konudan 20, biraz daha yaklaşan konudan 30 ve yeni konudan da 50 soru şeklinde ilerleyebilirsiniz. Ardından ne yapıyoruz? Tabii ki de bizim için olmazsa olmaz Türkçe. Türkçeden de 80 soruyu görelim. Burada bu 80'i nasıl parçalayalım biliyor musun? 6 gün çalışacağız. 6 günün her günü 10 tane paragraf çözelim. Dolayısıyla bizim bir 60 sorumuz cepte olsun paragraf. Geri kalan 20 soruyu da dil bilgisi kısmından ya da işte mantık muhakeme soruları da oluyor ya, onlardan da çözebilirsiniz. İşte mük bir plan. Bu şekilde bize en çok puanı getiren kısımları yoğunlaştırdık. Bak ne yaptık? 150 buradan, 100 buradan, 250, 80 de buradan, işte 330'a kadar geldik. Tamam. Peki geri kalan diğer 3 dersimizde ne yapacağız? İngilizcemiz var, inkılabımız var ve bir de dinimiz var. Burada din kültüründen basit geçebilirsin. Yine her gün 10 soru gibi düşünüp 60 soru yapabilirsin. Burada konularını yaz. İşte hangi konudan, atıyorum ilk konudan 10 soru çözeceğim. İşte ikinci konudan 40 soru çözeceğim gibi planlamanı yapabilirsin. İnkılap'tan yine 60 soru yeterli olacaktır. Çünkü burası biraz daha ağırlıklı, ne istiyor senden? Konu çalışması istiyor. Dolayısıyla inkılap çalışacağım diyorsan daha ağırlıkta konu çalışacaksın. Soru sayısı da 60'ı görebilirsiniz. Burada da yine şuradaki gibi planlamanı yapabilirsin. İngilizce'de yine daha çok ne istiyor senden? Kelime istiyor değil mi? Kelime ezberleme tarzında istiyor. Kelime testlerini çözebilirsin. Ben 50 soru olarak bir genel çerçeveni çizdim sana. Peki hocam şurada altta kalanlardan iki kutucukta ne yapacağız? Burada da yine haftalık hedefin diğer derslerden planlamaların olabilir. Atıyorum teknoloji tasarım dersinden, tamam mı? Hocan senden bir şey istemiştir. Bu hafta şunu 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 yap, planla. Kendini buraya işte notunu al.
Beden eğitiminden mesela atıyorum öğretmen bir şey istemiştir. Şuraya yaz. Ya da diğer bir dersten bilgisayar dersi vardır. Oradan hoca Word'de bir şey hazırlamanı istemiştir. Onu hallet. Buraya yaz yani. Notunu al. Haftalık yapacağın şeylerin hepsi bir sayfada not olsun. Ve bunlar görsel hafızana da kaydolmuş olur. Peki bunu hallettik hocam. Ondan sonra ne yapıyoruz? Haftanın gerçeklerine artık pazartesiden itibaren başlıyorsun. Mesela pazartesi günü için burayı yaptıkça doldurursun. Matematikten işte partikül matematik kitabından ne çözeceğim? Ben kare kök çözeceğim, tamam mı? Köklü ifadeler diyelim. İşte süreni kendini yine ayarlayabilirsin. 30 dakika çalışacağım. Ne diyeyim? 15 soru çözeceğim. İşte bunların doğru yanlış boşlarını da buraya yazarsan kendini de takip etmiş olursun. İşte matematikten bunu çalıştım. Fenden şunu çalıştım gibi burada notlarını al. Peki günlük hedef olarak bu şekilde yapabilirsin. En sonda da şunu istiyorum, şunu istiyorum senden. Nerede? Haftanın özetini. Yani hafta bittiğinde buraya kaç soru çözdüğünü yaz. Mesela neydi matematik hedefimiz? 150 idi. Sen kaç çözdün? 140. İşte tamam, idare eder. Hedefine yaklaşabilmişsin. Ama eğer hedefine çok da yaklaşamadıysan kendine 10 üzerinden biraz daha düşük puan verebilirsin. Çok iyi yaklaştıysan, hatta hallettiysen tüm hedefi 10 puan dahi verebilirsin. Planlamada senden bir de şunu istiyorum. Yani esnek olmanızdan bahsettim. Olabildiğince esnek davranın. Dediğim gibi haftalık planlar bizim için olmazsa olmazdır. Onun dışında da okul içinde çözdüklerini yazmıyorsun buraya. Onlar ekstraya giriyor, tamam mı? Onları saymıyoruz. Onun dışında da istediğim şey şu. Lütfen kitapta okuyun, tamam. Yani paragraf sorusu çözsek yeter mi? Elbette ki paragraf sorusu kesinlikle çözmelisin. Çözebildiğin kadar çöz ama bu aralar yani özellikle pazar günlerinde boş ilan ettik ya. Dinlenmek önemli. O günlerde kitap okumaya da ağırlık verebilirsiniz. Dinlenme günlerinizde lütfen verimli değerlendirin. Onu da istiyorum. Çünkü iyi bir deşarj olamazsan, kendini iyice motive edemezsen önümüzdeki haftaya eksik başlarsın. Yani demotive başlarız. Önümüzdeki haftayı da yemeyelim. Tamam. Hani birden yoğunlaşırsan çünkü bir yerden sonra sıkılacaksın. Lan ben kendime gün ayıramıyorum. Arkadaşımla bir görüşemiyorum, bir telefonlaşamıyoruz, konuşamıyoruz vesaire. Ya da bilgisayarda oyun sürekli aklında kalır. Onları istemiyoruz. Onlara da zaman ayırın. Yani istemiyoruz dediğim bunların kafanızda büyümesini istemiyoruz. Dert olmasın yani. Çünkü arka planda seni rahatsız edecek, derse odaklanmanı engelleyecek. Tamam. Dolayısıyla onlara da biraz biraz zaman ayıracağız. Dediğim gibi haftalık hedefimiz 500 soru üzerinden bu şekilde planladık. Aralık ayında planlama koçluğuna yine devam edeceğiz. Derslerimiz bildiğin gibi bir LGS öğrencisi ne istiyorsa hepsini bu kanalda bulabiliyor. Matematik soru çözümlerimiz, konu anlatımlarımız devam edecek.
Yapabiliyorsan önden gitmeye çalış. Çünkü biz birkaç tık önden gidiyoruz matematik adına. Sen de becerebilirsen, planlayabilirsen, dediğim gibi planlama çok önemli. Önden gitmeye çalış diyorum. Eski konuları çözmenizi de tekrar hatırlatıyorum. Hep işte bugün bunu işledik, bugün bunu çözeyim yok. İşte matematik veri analizini işledik, tamam. Ben bu hafta komple veri analizi. Hayır. Uçar gider diğer konular. Karekökü unutursun. Çarpanlar, EBOB, EKOK. Hepsi gider uçar. Dolayısıyla da bu eski konulara da planlamanızda yaptığım gibi, az önce gösterdiğim gibi yer vermeyi unutmuyorsunuz dedim ve bitirdim. Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.